Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Adem Yılmaz. Çobanın kamerasına bugün ne takıldı? Hep beraber videoya başlayalım. Ateşimizi yaktık. Şu an mantarları bulduk. Bunları pişirelim. Afiyetle yiyelim. Evet. Biraz tuz, tuz atacağız mantarlara arkadaşlar. Ateşimiz yanıyor. Tuz. Evet. Uf, ateş yakıyor. Elimizi, ayağımızı. Oh. Evet. Mantar pişirme operasyonu başladı arkadaşlar. Bu aşağı düşünce tuzu biraz daha tuz atalım. Evet. Koyunlarımız da otluyor arkadaşlar şu an. Kimisi yatış pozisyonunda. Ormanın kenarındayız. Hava bulutlu. Dün değil, evvelki gün çok yağmur yağdı. Gördüğünüz gibi gölet falan neredeyse akarsu iyi akıyor yani. Geçenlerde suna yoktu zaten. Evet. Evet.
Evet, sulanmaya başladı, mantarlar pişiyor. Yağmurlardan yağınca tabii mantarlar çıktı arkadaşlar. İnşallah yakında kanlıca dediğimiz kırmızı mantarımız da çıkar. Da çık, yani bu toprak doydu suya. Muhtemelen, muhtemelen çıkması lazım yani en yakın zamanda. Onlar da çıkıncası sizinle paylaşırız videoda. Bugün de hava bulutlu, yağmur yağabilir. Kuşburnuları daha çiçeği açmadı arkadaşlar. Şunlar kuşburnu. Da tomurcuktalar, yani açmak üzereler. Gün dönümü üzere açacak herhalde ayın yirmisinden sonra. Burası zaten koyunu yatırdığım yer, biliyorsunuz arkadaşlar eski videolardan. Burada benim sandalyem var zaten. Bunlar da şeyler, üzümler, gördüğünüz gibi üzümler bu şekil oldu. Çiçek iyi, güzel çiçek açtılar. Yani çok güzel çalı üzüm olacak arkadaşlar bu sene. Süper. Eriklerde de zaten erik fazla bu sene. Bu da benim küçük naca işte arkadaşlar, işe yarıyor. Böyle işte ateş yakarken falan dal falan, kuru dal bulmaya, çıra falan ditmeye iyi işe yarıyor. Piştikten sonra afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar mantarları. <laughs> Tabii pişer. Ateş çabuk mu geçti anlamadım ya.
Biraz yerleyelim ateşi. Evet. Şu pişti arkadaşlar. Veya bir gördüğünüz gibi içi tamamen sulandı. İçi tam suyla doldu mu biraz da kendi suyuyla piştiği mi süper oluyor. Pişer mantarlar. Yani iki tanesi pişti şu an arkadaşlar. Büyükler yine sulanmaya başladı. Veya da bir rüzgar var. Ateşi yerlendiriyor yani. Koyunlar karnını doyuruyor. Ben de karnımı doyuracağım mantarlarla inşallah. Bir tanesi devrildi mantarın ya. Pişti herhalde bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, pişiyor. Gördüğünüz gibi tamamen sulandılar. Piştiler.
Vallahi hmm. Bayağı bir sıcak ya. Bir tanesini bir gömelim bakalım arkadaşlar. Oo, mis. Tadı biraz hafif eti andırıyor sanki arkadaşlar işte. Böyle birazcık. Ama tuz tuzundan güzel tadı geliyor yani. Evet arkadaşlar. Diğerlerini de neyse pişsinler. Koyun da hareket ediyor. Ben de şu an hemen videoyu atmak istiyorum. İzlemeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere başka videolarda. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.